Evet sevgili YouTube, herkese merhabalar efendim. Yeni bir indirim videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Steam 20 Kasım'dan itibaren dolara geçecek ve bizim de son şansımız artık bu indirimli oyunları alabilmemiz için. Bugün sizinle 20 lira ile 50 lira arası olan daha önce oynadığım ya da fikrimin olduğu oyunları söyleyeceğim, anlatacağım onları size. Umarım siz de videoyu beğenir, içinden birkaç oyun kütüphanenize eklersiniz diye tahmin ediyorum. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, ayrıca sizin de varsa önerileriniz yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Yorumlarınız benim için değerli deyip hemen vakit kaybetmeden ilk oyunumuzla Stardew Valley ile başlıyorum efendim. Stardew Valley %98 oranında kullanıcılardan olumlu yanıt almış, olumlu görüş almış bir oyun. Stardew Valley bir köyde çeşitli gizemlerle, çeşitli sosyal durumlarla karşılaştığınız, ayrıca çiftliğinizi geliştirdiğiniz tarla takka işleriyle, madencilik işleriyle çok ucu açık değişik şeyler yapabildiğiniz, eğlenceli, keyifli, arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz, gördüğünüz gibi online co-op modu da var, bir oyun. Ben bu oyunu kaç saat? 150 saatten fazla oynamıştım herhalde. Nerede yazıyordu burada ya? 151 saat oynamışım. Benim de review'um buna olumlu yönde oldu. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum, biliyorum. Hatta bu fiyata bir daha kaçırmayın. İndirimde değil şu anda ama kesinlikle almanız gerekmekte. Stardew Valley'i herkes bilir diye tahmin ederek geçtim. Bu indirim döneminde aldığım Chivalry 2 oyununa. Chivalry 2 3'e 3 ve ayrıca 64 kişilik de koskoca bir savaş meydanında dövüştüğümüz böyle kılıçlı, kalkanlı, mızraklı, nançikalı, sopalı, döner bıçaklı bir Galatasaray Fenerbahçe maç çıkışı simülasyonu diyebiliriz. Yok yok şaka, öyle bir şey yok. Orta çağ dövüş oyunu. Bunu arkadaşlar online bir şekilde de oynayabilirsiniz dediğim gibi. Ayrıca bildiğim kadarıyla, yanlış olmasın ama, bunun campaign modu da var mıydı? Neyse şimdi yanıltmayayım sizi. Ben henüz oynamadım. Aldım. Şeyden aldım. Epic'ten aldım. <clears throat> Epic'te daha pahalıydı bu arada. Burada 24 lira 40 kuruş. Orada 27 ya da 29 lira 60 kuruş muydu neydi? Ya arada 3-4 lira falan bir şey oynuyor ama Chivalry 2'yi de bu indirim döneminde mutlaka almanızı tavsiye ederim. Online oyunlar biliyorsunuz, korsan indirseniz de oynayamayacağınız için ileride arkadaşlarınızla oynarsınız. Dursun kütüphanenizde.
Evet, bunu da geçtik. Sırada Back 4 Blood var. Back 4 Blood benim kanalda da oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Bizim oynadığımız 14.7 saat mi oynamışım ben sadece bunu? Az oynamışım. Yorumlara bakmayın arkadaşlar. Eğer Left 4 Dead seviyorsanız, Left 4 Dead 1, 2 oynadıysanız bunu da seveceksinizdir. 4 kişilik co-op olarak oynayabilirsiniz. Tek başınıza da oynayabilirsiniz bu arada. Bir zombi, daha doğrusu canavar, birçok mutasyona uğramış canavarlar da var. Canavarla. Canavarlarla öldürme, canavarları öldürme, onlarla dövüşme oyunu. Silahlarınızı geliştirebildiğiniz, ondan sonracığıma başka bunda güç var mı? Değişik güç yok. Silahlarınızı geliştirebildiğiniz, onlara eklentiler takıp çıkarabildiğiniz keyifli bir oyun. Ayrıyetten dediğim gibi online olduğu için yine daha sonra arkadaşlarınıza, PvP modu da var. Bir sürü oyuncunun, ya siz mesela şey olarak da katılabilirsiniz, canavar olarak da katılabilirsiniz. Canavar olmak ister misiniz? O zaman bu oyun tam size göre. Canavar olup bir mutasyonlu yaratık olup diğer oyunculara saldırabileceğiniz bir PvP modu da var. Kesinlikle tavsiye ederim. Bunun da fiyatı 49 lira 80 kuruş. Kesinlikle değer. Grafikleri de iyidir. Şöyle sistem gereksinimleri de bunlar. Tabii biraz orta segmentte en azından bir bilgisayar istiyor. Umarım bilgisayarınız bir oyunu kaldırabilecek kadar iyidir diyorum ve geçiyorum Outlast'a. Outlast'ı ben nerede oynadığımı hatırlamıyorum. Bitirdim. Bu birinci oyunu bu arada. İkinci oyunu bitirip bitirmediğimi hatırlamıyorum ama birinci oyun tam bir masterpiece. Yani muazzam bir korku oyunuydu. Yani bu kadar ben çaresiz kaldığımı bu oyunu oynayana kadar hiç yaşamadım o çaresizlik duygusunu. Sürekli kaçıyorsunuz. Yani savaşma gibi bir olayınız yok. Zaten %96 oranında olumlu yorum almış. Siz bir gazetecisiniz. Bir olayı araştırıyorsunuz. Ondan sonra cima kameranızla böyle karanlık ortamda night vision, gece görüşünü açıp akıl hastanesinde delilerin arasında böyle tuhaf bir hikayesi var. Hikayede spoiler vermeyeceğim. Sonu biraz ters köşe yapabiliyor. Haberiniz olsun. Eğer almadıysanız, oynamadıysanız henüz Outlast'ı kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Fiyatı 28 lira 50 kuruş. Keşke daha önce alsaydınız. Bir de Whistleblower diye bunun DLC'si var. Outlast şu 2 mi? Outlast 2, Outlast ve Outlast'ın DLC'si, Downloadable Content'i, Whistleblower'ı üçünü birden alırsanız 67 lira 80 kuruşa geliyor. Tavsiye ederim.
Geçtik bunu da. Sıradaki oyunumuz Gökhan Hoca'nın bana hediye etmiş olduğu Wandering Village. Wandering Village'de bir şehir kurma, kaynak yönetme, simülasyon strateji oyunu. Ama diğer oyunlardan ayıran özellik, diğer şehir yapma oyunlarından ayıran özelliği, bir canavarın üzerindesiniz. Adını hatırlayamadım bu arkadaşın. Ve onun gittiği yerler, onun geçtiği yerler, onun geçerken yaşadığı hava durumları olsun ve etrafındaki işte harabeler, işte vahalar, çölden geçerken mesela, oradan toplayacağınız kaynaklarla, bakınız mesela buradan yürüyor. Daha sonra canavarınıza yön de verebiliyorsunuz. İleriye git, geriye git, sağa git, sola git falan filan diye, uyu, kalk, koş gibi. Bazen böyle şeyler, hortumlar çıkıyor, buradan geçiyor, siz ona yakalanabiliyorsunuz. Değişik şeyler var. <clears throat> Ayrıca research yaptığınız değişik değişik böyle binalarınızı geliştirebildiğiniz ve değişik teknolojiler açtığınız güzel bir oyun. Kesinlikle bunu da tavsiye ederim. Hatta yorumlarda eğer isterseniz The Wandering Village serisi de yapabiliriz 3-5 videoluk. Neden olmasın yani, yaparız, bir köyümüzü açarız. Abimizin sırtına atlarız. Vururuz kırbacı, vururuz kırbacı, böyle yürü lan diyoruz, yürü. Neyse, çok da abartmadan bir sonraki oyunumuza geçelim. Bir sonraki oyunumuz arkadaşlar, herkesin yanlış okuduğu ismini Devour diyorlar, Devour diyorlar. Bu Devour diye okunur. Devour arkadaşlar yine bir korku oyunu. 4 kişilik oynanabiliyor. Ve çeşitli haritalarda çeşitli canavarlara karşı onları geldikleri yere gönderme, yani bir John Constantine şeyinde, tadında onlara geldikleri yere gönderme, cehenneme yere gönderme simülasyonu diyebiliriz. Arkadaşlarınızla çeşitli görevleri yapıp bu canavarları cehennemin dibine gönderiyorsunuz tekrardan. Birlikte oynarken böyle çok keyif alacağınız bir oyun. Tabii ben korku oyunu oynayamam, kafa yiyorum. Yani şöyle bir ortama girmektense giderim Orta Doğu'ya savaşırım falan diyorsanız o başka, sizin bileceğiniz iş ama yani şu anda 43 liralık fiyatıyla çok daha düşüktü fiyatlar ama artık bu son şans, mutlaka oynayın derim. Ayrıca benim Devour videolarım da vardı yanlış hatırlamıyorsam kanalda, benim öğrenciyle 2 ya da 3 haritada oynadık. Ona da bir bakmanızı tavsiye ederim. Oradan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Bunu da sepete ekleyin derim size.
Evet, bir sonraki oyunumuz Stick Fight The Game. Stick Fight arkadaşlar, biz de bizim ekiple oynuyoruz. Ara sıra görmüşsünüzdür. Çöp adamlarsınız. Böyle birbirinize karşı savaşıyorsunuz, dövüşüyorsunuz. Mele silahlar olsun, tüfekler olsun, tabancalar olsun. Değişik engeller de size çıkarıyor oyun. Lazerler falan koyuyor. İşte bunun gibi toplar fırlatıyor. Ondan sonracığıma böyle tuhaf zincirli şeyler. Yani ara sıra böyle strateji yapmanız da gerekebilir. Yani mesela şuraya geliyorsunuz. Bir tane adam burada var. Şuradan zinciri ateş ediyorsunuz, kırıyorsunuz. Çat kafasını indiriyorsunuz. Böyle tuhaf, güzel bir, keyifli bir oyundur bu da. Bu da 3-5 lira falandı. 22 liraya kadar çıkmış. O da 55 liradan düşmüş. Online oynayabileceğiniz arkadaşlar. Çok keyifli bir oyundur bu da. Şurada bir bundle yapmış. O işe hiç girmeyeceğim. 22 liraya alınır, oynanır. Gayet de keyiflidir efendim. Geçtik. Titanfall 2. Titanfall'u aldım. Henüz oynamadım. Birkaç ay önce almıştım. Ama biliyorum güzel bir oyun. Çok hızlı akan, bu Titanlar dediğimiz şu büyük robot canavarların içine girdiğimiz ve diğer robot canavarlarla dövüştüğümüz, ayrıyetten online PvP'si de olan gayet güzel. Zaten güzelliği de şeyden belli. Bakınız %95 oranında kullanıcılar beğenmiş bu oyunu. Çok tatlı bir oyundur. Grafikleri de güzeldir. 30 liraya kesinlikle ama kesinlikle kaçırmamanız gereken bir oyundur. Hanımlar beyler. Haberiniz ola. Bir sonraki oyunumuz ise Half-Life. Oynadınız mı bilmiyorum ama benim çocukluğum tabii Half-Life çok önemli bir yer kaplıyor. Yani ben ortaokuldayken şeyden kaçar kaçar okuldan, hatta kaçmazdık okuldan, ben öğlenciydim bir bölümde hatırlıyorum. Sabah 7-8'de çıkardım. Sabah 9'da 10'da açılırdı. Ne zaman geleceği de belli olmazdı bizim internet kafecinin. Bazen böyle kar yağardı. Bir saat falan beklerdim kapıda onu. Half-Life oynamak için. Crossfire oynardık. Double Cross oynardık. Half-Life'ın hastasıydım. Sonra Counter Strike çıktı. Ona geçtik ama ben bayağı bir direndim yani geçmemek için. Ama herkes geçince biz de mecburen Counter'a geçmek zorunda kaldık. Ama Half-Life'ı iyi oynardım eskiden. Neyse Half-Life diyorduk. Bu Black Mesa ise Half-Life'ın bir remake'i olarak düşünebilirsiniz. Valve'ın kendisi yapmıyor bunu. Bunu arkadaşlar fanları yapıyor diye biliyorum. Yapmış. Grafiklerini güzelleştirmiş. Oyuna yeni bölümler, yani daha doğrusu Zen bölümü var mesela. Onu bayağı bir uzatmış. Bir o kısmı beğenmedim. Onun dışında oynadım, bitirdim ben bu oyunu. 23 saat sürmüş. Yani yavaş oynarım oyunları, bir de böyle sağa sola baka baka oynarım. Normalde 15 saatte bitecek bir oyun.
Oynadım, beğendim. Eğer Half-Life seviyorsanız Half-Life 2 de geldi. Onu da severim. O da güzel oyundur. 3 de gelsin istiyorsanız 3 gelmeden önce eğer buna bir bakmadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Bir bakın derim Half-Life efsanesine. Ve son olarak benim Epic'te bedava verdikten sonra oynadığım Shadow Tactics oyununa. Eskiden Commandos oyunu vardı. Ta 90'lar hatta 2000'lerde. 90'ların sonu 2000'lerin başında Commandos oyunları vardı. Böyle minnak adamlarınızla gizlilik tabanlı strateji, taktik yapardınız ve size verilen görevleri yerine getirirdiniz. Sonra Desperados bu olayı bayağı bir arşa çıkarttı. Shadow Tactics de onun izinden giden bir oyun. Adamlarınızla, ekibinizle onların özel güçlerini kullanarak karşıdaki NPC'lerin, işte oyuncuların şeylerine yakalanmadan, mümkünse görüşlerine yakalanmadan, alarmı çaldırmadan gizli bir şekilde verilen görevleri yapmanız istenen bir oyun. Bunu da tavsiye ederim. Hatta ben Desperados 3'ü de aldım. Onu da oynayacağım bir ara. Epic'ten almıştım. Bir de ne aldım ben? Buna benzeyen bir oyun daha vardı. Yakın zamanda bir tane... Ha şey... Partisans 1942... Dur bakayım. Aa, yazamadım. Niye yazamıyorum? Heh. Aa bak o da 42 liraymış. Aynen. Bu da 2. Dünya Savaşı'nda geçiyor. Ruslar, partizanlar, Rus partizanları Almanlara karşı. Buna da bir göz gezdirebilirsiniz. Eğer 2. Dünya temalı oyunları seviyorsanız. Bunu da oynamıştım ben. Epic'te var bu bende. Satın almıştım. 19 lira falandı o Epic'te aldığımda. Şimdi 280 liradan 42 liraya düşmüş. Yani bir daha bulamazsınız bunu. Shadow Tactics'i ve Partisans'ı mutlaka alın derim eğer bu tarz oyunları seviyorsanız. Evet sevgili YouTube. Benim size önereceğim oyunlar bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Sizin beğenebileceğiniz, sizin tarzınız olan oyunlardan bir tanesini en azından yakalamışımdır. Eğer siz de beğendiyseniz videoyu lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Sizin de vardır mutlaka tavsiyeleriniz. Lütfen yorumlara yazınız diyorum. Ve hepinizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.